Baba.
Var olmak mı, yok olmak mı?
Nereye götürüyorsun beni? Konuş artık. Gitmem daha diyor.
Dinle şimdi beni.
Dinliyorum.
Vaktim doluyor neredeyse. Dönmek üzereyim yine. İşkence ateşlerinin, kükürtlü alevlerinin içine. Oyunu biliyor musun? Kötü bir şeyler olmasın sakın sonunda.
Hayır hayır, şaka hepsi. Zehirlenme de şaka. Kötülük falan yok.
Adı neydi bu oyunun?
Fare kapanı.
Dimdiri hayatı bir anda yok et.
Neyiniz var efendimiz?
Işık tutun bana. Çıkalım.
Kral gidiyor.
Canım Hamlet, içki, o içki. Zehirlendim.
Tanrı bağışlasın seni. Geliyorum ardından.
Nerede Danimarka'nın güzel kraliçesi?
Ne var Ophelia?
Nasıl ayırt ederim bir bakışta? Seveni sevmeyenden, külahından, tozlu çarıklarından, elindeki değnekten.
Vah canım Ophelia, bu türkü de ne?
Ne dediniz? Aman dinleyin ne olur. Öldü. Güzel sultanım çoktan öldü. Öldü gömüldü bile. Başında yemyeşil otlar büyüdü. Taşı dikildi bile.
Ophelia!
Ne olur dinleyin. Ak kefenler giyindi. Kardan beyaz.
Ah şu hale bakın efendimiz.
Sarıldı çiçeklere. Arar arar sevdiğini bulamaz. Ağlayanlar içinde.
Nasılsın Ophelia? Güzel kızım.
Bitmedi mi bu? İkinci sayfaya mı geçti? Güzel sultanım çoktan öldü.
Efendimiz.
Nasılsın Ophelia, güzel kızım?
Nereye kadar koşayım?
Ahmet abinin yanına kadar. Ya ben çekmeye başlayayım. En azından güzel olursa kaynamasın arada.
Ahmet abi çok komik gözüküyor öyle ha.
Ne yapayım kanki?
Kafan yerde olsun koşarken, sorun değil.
Başla.
Sen başladın mı?
Başladım, sen istediğin kadar yap.
Şimdi kaldıracağım, ciddi ciddi bakacağım.
Hı.
Harika.
Başla, başla.
Hayır hayır, hep şaka. Lan dur baştan.
Başla, başla.
Öyle istiyor.
Bir.
Yeter be daha.
Bir, başla.
Bir dakika dur dur. Gitmem daha öteye.
Düşman... Pardon ben...
Dinliyorum.
Ne? Orayı anlamadım. Şöyle durayım. Üzereyim gene. Dönmek üzereyim yine.
Kral kalkıyor. Sinirlen, izle, kalk.